Yeni bir kimlik isterim. Yurt dışında istediğim yerden bir ev, bir miktar da para.
Sen bir de utanmadan bizimle pazarlık mı yapıyorsun?
Pazarlık aşamasına geçtiğine göre şirketi bitireceğim palavralarını bir kenara bıraktın demektir.
Beni asla tam olarak çözemeyeceksin Ömer Atmaca. Geldiğimiz noktada devlet için çalışmamı istiyorsunuz. Şirketi karşıma almamı istiyorsunuz. Bunun bir bedeli var. Kendimi düşünmek zorundayım.
Biz teröristlerle pazarlık etmeyiz. Bunu biliyorsun.
Ben terörist değilim.
Evet. İşbirlikçisin.
Sayılır.
Üst makamlar onay verirse seni tanık koruma programına yönlendirebiliriz. Şimdi buraya senin üstündeki hücrelerin adını, yerini, işlevini yazacaksın.
Şirket böyle çalışmaz. Kimse bir üstünü bilmez.
Bunu daha önce de duymuştum. Ama sen yıllardır aralarında olduğuna göre bir şeyler biliyorsundur.
Bilmiyorum. Sizi şirketin bir numarasına ancak adım adım götürebilirim.
Uzun sürer.
Başka çare yok. Önce üsttekine ulaşacaksın. Onunla temas edip onun üstüne, sonra da onun üstüne.
Tamam kes. Senin üstünde 3 isim var, öyle mi?
Bildiğim kadarıyla evet.
Sonra da 1 numara.
Öyle.
Bizimkiler yeni bir isme ulaşmış. Solingen'de görüşeceğin şirket yetkilisi.
Bunu ben bile bilmiyorum. Siz nasıl ulaştınız?
Bunu anladığın zaman Türklerin neden bağımsız yaşaması gerektiğini de anlayacaksın. Şimdi söyle bakalım. Kim bu Klaus Foders?
Demek onunla görüşeceğim.
Üçün biri bu mu?
Kendisine sor. Ondan başka kimse bilemez ki bunu.
Çetin Erdemsoy. Buradan çıkınca normal hayatını sürdüreceksin. Deşifre olduğunu şirket bilmeyecek. Ben ne dersem onu yapacaksın.
Çok sert olmadı mı bu? Sen buna nasıl izin veriyorsun Neslihan?
Soyadımıza sürdüğün lekeyi temizlemek için bir işe yara hiç olmazsa.
Senin makul bir adam olduğunu, birlikte çalışabileceğimizi biliyordum.
Aldığın, verdiğin her nefes bundan sonra sayılı. Hızlı sayma. Ölürsün.